Türkiye'nin en gözde, çeşitli, güvenilir ve üretici toptan kadın giyim firması Kazee'den herkese tekrardan merhabalar. Hemen fuar takvimimizle videomuza başlayalım. Şu anda ekibimiz Özbekistan Taşkent'te. Tüm müşterilerimizi 26, 27, 28 Ocak'ta gerçekleşecek Taşkent Özbekistan fuarımıza bekliyoruz. Hemen ardından gerçekleşecek 5 ila 8 Şubat aralığında İstanbul İFKO fuarımız, sonrasında 18-21 Şubat aralığında Moskova fuarımız ve Ankara'dayız bu sene efendim 26-28 Şubat aralığında Ankara fuarımıza ve son olarak 10-12 Mart Kazakistan Almatı fuarınıza hepinizi bekliyoruz. Bugünkü videomuzda da yeni sezonumuzu açıyoruz. İlkbahar yaz koleksiyonumuzu. Hemen o modellerimizi göstereceğim. Yani sizlere bugün göstereceğim tüm ürünlerimiz penye. Penye modellerimize bakalım. Ama hemen kısa kollarla başlamak istemediğim için bu şekilde uzun kollu veya truvakar kollu olanlara yer vereceğim videomuzda. Ve aynı zamanda dilerseniz alternatif olarak kombin yapabileceğiniz ürünlerimizi de göstermek istiyorum. Hemen şöyle penyelerimizi ince kumaşlı pantolonlarımızla kombinleyebilirsiniz. Efil efil mağazanız için artık yer verebilirsiniz. Şöyle alt bölgesinde tercih edebileceğiniz ve bir de eteğimiz var. Dileyen müşterilerimiz pantolon olarak, dileyen müşterilerimiz de etekli bir şekilde kombin yapabilirler. Hemen şöyle etekle de gösterelim. Dilerseniz etekli, dilerseniz pantolonlu kombinler yapabilirsiniz. Yaz koleksiyonumuz için de hemen şöyle siyah eteğimiz de var. Siyaha siyah olarak tercih edebileceğiniz uzun kollu penyelerimizden de biraz sizlere göstermek istiyorum. Gösterdikçe de yine kombinleri de gerçekleştiririz yine aynı şekilde etekli ve pantolonlu olarak. Ama artık yavaş yavaş şunu bilmenizi istiyoruz ki yeni koleksiyonumuzu açtık efendim. O yüzden sizler de gönül rahatlığıyla artık penye grubumuzdan da ürünlerimizi inceleyip siparişlerinizi oluşturmaya başlayabilirsiniz. Zaten bahsetmiş olduğum fuarlarımızda yeni koleksiyonumuz yerini alacak. O yüzden fuar alanlarımıza mutlaka bekliyoruz sizleri. Şöyle kaplan detaylı olan bir modelimiz var. Yine renk seçenekleriyle birlikte. Tüm ürünlerimizi Kazee Official Telegram sayfamızdan www.kazeeofficial.com/tr toptan internet sitemize üye olup oradan ürünlerimizi inceleyebilmeniz gerçekten önemli. Çünkü sitemiz çok güzel bir katalog aynı zamanda. 3 farklı para birimiyle fiyatlarımızı inceleyebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda tüm ürünlerimizin toptan da birim fiyatını, toptan da paket fiyatını ve renk seçeneklerini inceleyebilirsiniz. Biz tabii ki videolarımızda yine sizler için eğer renk seçeneklerimiz mevcutsa tanıtımlarını sağlıyoruz ama her ürünü göstermemiz mümkün olamayacağı için YouTube kanalımızdan ürünlerimizi yine kategori kategori olarak inceleyebilirsiniz. Kazee Official sayfamızın ismi. Kanalımıza abone olabilirsiniz.
Telegram yine aktif olarak kullanmış olduğumuz bir kataloğumuz. Kazee Official Telegram sayfamıza katılabilirsiniz. Yine yaz sezonu içinde ürünlerimizde hem daha sade ürünlerimiz mevcut olacak hem yine taşlı grubumuzda bulunacak. O yüzden sizler de kendi mağazanızda ne tarz ürünlere yer vermek istiyorsanız onları tercih ederek siparişlerinizi verebilirsiniz. Toptan olarak daha detaylı bilgi almak için ise WhatsApp'tan bizimle iletişime geçebiliyorsunuz. İletişim hattımız 0546 517 04 11. Gördüğünüz gibi sadece ufak bir aksesuar detayımızın bulunduğu sade şıklıkta diyebileceğim bir ürün. Hemen bir tane daha modele geçeceğim. Şöyle. Kol olarak truvakar kol, fiyonk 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 kol bölgesinde detaylarımız var. Ve yaka bölgesinde küçük bir yine fiyonk aksesuar detayımız bulunuyor. Renk seçeneklerimiz mevcut. Kol bölgesi üçünde de yine aynı şekilde kurdele detayımız bulunuyor. Yine sade şıklıkta truvakar kol bir ürünümüz. Yaka olarak V ve şöyle iki tane aksesuar detayımız mevcut. Hepsini demin sizlere göstermiş olduğum eteklerimizle veya pantolonlarımızla kombinleyebilirsiniz. Ayrı üst, ayrı alt olarak da siparişlerinizi verebilirsiniz. Aynı zamanda mağazamıza gelerek de artık yeni sezon koleksiyonumuzu inceleyebilirsiniz. O yüzden hepinizi mağazamıza da davet etmek istiyorum. Laleli'de 3 mağazamız mevcut. Biri Koska Caddesi'nde, diğeri Azimkar Sokak No 44 ve son olarak içerisinde benim de bulunduğum Interpolo Kazee olarak geçen mağazamıza da bekliyoruz. Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No 4. Beni tanımayan müşterilerimiz varsa da ismim Selen. Bu şekilde bugün yeni gelen Truva Karkol ve uzun kol birkaç tane penye grubumuza da artık açılışını yapmak istedim. Sizler de ürünlerimizi detaylıca inceledikten sonra WhatsApp'ta bizimle iletişime geçmeyi ve fuar alanlarımıza katılmayı unutmayın. Herkese şimdiden keyifli alışverişler dileriz. Görüşmek üzere.